Bugün Türkiye'nin savunma gündeminde son dönemde sıkça konuşulan bir konuyu, Eurofighter Typhoon savaş uçaklarını ve ülkemizin bu uçaklara yönelik, evet, artan ilgisini ele alıyoruz. Özellikle uçağın farklı geliştirme paketleri var, Tranche deniyor bunlara. Bu versiyonları, Türkiye'nin hangi modeli hedeflediğini ve tabii bu alımın olası sonuçlarını masaya yatıracağız.
Evet, bu çerçevede odaklanacağımız temel soru aslında şu. Gündemdeki en gelişmiş versiyon olduğu söylenen Eurofighter Tranche beşin olası alımı, Türk Hava Kuvvetleri yani T H K için mevcut şartlarda kaçınılmaz bir teknolojik atılım mı ifade ediyor, yoksa e, beraberinde getireceği yüksek maliyet ve tabii ki olası dış bağımlılıklar düşünüldüğünde stratejik bir risk mi taşıyor?
Bu konuyu mevcut kamuoyundaki bilgiler ve teknik değerlendirmeler ışığında farklı açılardan ele almaya çalışacağız. Ben bu alımın Türkiye'nin acil operasyonel gereksinimlerini karşılamak, teknolojik yetenek setini e, modernize etmek ve asıl hedefimiz Milli Muharip Uçak Kaan projesine giden yolda önemli bir köprü kurmak adına gerekli ve stratejik açıdan faydalı bir adım olduğunu savunacağım.
Ben ise bu potansiyel alımın özellikle kaynaklarda da belirtildiği gibi oldukça yükseldiği ifade edilen maliyeti, dört ülkelik bir konsorsiyuma getireceği yeni bağımlılıklar ve belki de en önemlisi milli projemiz Milli Muharip Uçak yani M M U Kaan projemizin ilerleyişine olası olumsuz etkileri gibi e, kritik riskler taşıdığını ve alternatiflerin daha dikkatli değerlendirilmesi gerektiğini vurgulayacağım.
İsterseniz konuya biraz Eurofighter projesinin kökenleriyle başlayalım. Şimdi bin dokuz yüz seksenlerde İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya, e, başlangıçta Fransa'da vardı ama onlar kendi Rafale uçağını geliştirmek için ayrıldılar. Soğuk Savaş döneminin ihtiyaçlarına cevap verecek, Varşova Paktı tehdidine karşı hava üstünlüğü odaklı, çevik bir avcı uçağı geliştirme hedefiyle yola çıktılar. Ancak zamanla, özellikle Soğuk Savaş bitince, projenin hedefi de değişti. Yani safkan bir hava üstünlük savaşçısı olmaktan çıkıp, hava yer görevlerini de etkin şekilde yapabilen çok rollü bir platforma evrildi. iki bin üçte hizmete giren ilk versiyon, Tranche bir, daha çok hava-hava yeteneklerine odaklıydı. Sonraki Tranche iki, üç ve dört versiyonlarıyla uçak sürekli geliştirildi. İşte yeni sensörler eklendi, radar yetenekleri arttı, hava-yer mühimmat kabiliyeti eklendi, aviyonikler modernize edildi. Türkiye'nin durumuna baktığımızda F otuz beş programından çıkarılmamız ve mevcut F on altı filomuzun modernizasyon süreçlerindeki e, belirsizlikler, hava kuvvetlerimizin yeteneklerinde bir ara boşluk oluşması riskini doğurdu. İşte tam bu noktada en gelişmiş versiyon olan Tranche beş ciddi bir seçenek olarak öne çıkıyor.
Bu model dört nokta beş plus plus nesil olarak tanımlanıyor ve adeta altıncı nesil savaş uçaklarına bir geçiş platformu gibi. Özellikle Captor E Mark iki gibi son teknoloji bir aktif elektronik taramalı dizi yani A S A radar ki bu radar türü sinyalleri elektronik olarak yönlendirerek aynı anda çok daha fazla hedefi çok daha hassas ve uzak mesafelerden takip edebilme imkanı sunuyor. Üst düzey sensör füzyonu, yani uçağın farklı algılayıcılarından gelen verileri birleştirip pilota tek anlaşılır bir taktik resim sunma yeteneği, gelişmiş elektronik harp yani E W kabiliyetleri, arttırılmış silah taşıma kapasitesi ve menzil gibi çok önemli avantajlar sunuyor. Sadece acil bir ihtiyacı karşılamakla kalmaz, aynı zamanda M M U Kaan projemiz için özellikle A S A radar entegrasyonu, sensör füzyon algoritmaları ve gelişmiş aviyonik mimariler gibi kritik alanlarda değerli bir teknolojik birikim, mühendislik tecrübesi ve operasyonel altyapı sağlayabilir. Ayrıca Avrupa ile stratejik işbirliğini derinleştirmek ve savunma tedarik kaynaklarımızı çeşitlendirmek açısından da önemli bir fırsat sunuyor bence.
Bu bakış açınızı anlıyorum. Ancak farklı bir perspektif sunmak isterim. Tranche beşin sunduğu ileri teknoloji yetenekler kağıt üzerinde gerçekten dikkat çekici, bunu kabul etmek gerek. Fakat madalyonun diğer yüzünde giderek artan ve kaynaklarda oldukça yükselmiş olarak ifade edilen bir maliyet gerçeği var. Türkiye'nin F otuz beş opsiyonunun ortadan kalkması ve alternatif arayışında seçeneklerin daralmasıyla birlikte Eurofighter için talep edilen bedelin arttığına dair güçlü işaretler var. Bu denli büyük bir finansal taahhüdün altına girmek zaten kısıtlı olan savunma bütçemiz üzerinde ciddi bir baskı yaratacaktır. Daha da önemlisi, bu devasa kaynağın milli gururumuz olan Milli Muharip Uçak Kaan'ın geliştirme, test ve seri üretim süreçlerini hızlandırmak için kullanılabilecekken bir ara çözüm olarak görülen platforma aktarılmasının potansiyel fırsat maliyeti nedir? Yani Kaan'ı daha hızlı göklere çıkarmakken bu kadar büyük bir yatırımı başka bir projeye yönlendirmek uzun vadeli milli hedeflerimizle ne kadar örtüşüyor? Bir de zaman zaman gündeme gelen Katar veya Umman'dan ikinci el, muhtemelen daha eski tranş, belki Tranche bir veya iki uçaklarının alınması senaryosu var. Bu uçaklar bugünün tehdit ortamında teknolojik olarak ne kadar yeterli olacak? Ve bu eski nesil uçakların alınması, iddia edildiği gibi Tranche beşe veya Kaan'a geçişi gerçekten kolaylaştıracak mı? Yoksa envantere farklı bir tip daha ekleyerek lojistik, bakım ve eğitim süreçlerini daha da karmaşık hale mi getirecek? Şunu da unutmamalıyız. Eurofighter, dört ülkenin yani İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'nın ortak ürünü.
Bu durum kaçınılmaz olarak teknoloji, yedek parça temini, yazılım güncellemeleri ve gelecekteki modernizasyonlar konusunda bu konsorsiyuma ciddi bir bağımlılık anlamına geliyor. Bu bağımlılığın getirebileceği potansiyel politik ve stratejik riskleri, özellikle bazı ortak ülkelerin, örneğin Almanya'nın geçmişteki silah satışlarındaki tutumları düşünüldüğünde göz ardı edebilir miyiz? Yani yarın bir gün ihtiyaç duyduğumuz bir yedek parçanın veya kritik bir yazılım güncellemesinin politik nedenlerle engellenmeyeceğinin bir garantisi var mı? Bu alımın sıkça bir son çare veya kaçınılmaz seçenek olarak sunulması da, acaba diğer potansiyel alternatiflerin, örneğin mevcut F on altı filosunun daha kapsamlı ve hızlandırılmış modernizasyonu veya farklı platformlarla işbirliği modelleri gibi yeterince ve tüm boyutlarıyla değerlendirilip değerlendirilmediği sorusunu da beraberinde getiriyor açıkçası.
Değindiğiniz konu önemli, evet. Ancak ben konuyu şöyle çerçevelendirirdim. Yetenek ve maliyet dengesine baktığımızda, Tranche beşin sunduğu kabiliyetler sadece niceliksel bir artış değil, niteliksel bir sıçrama anlamına geliyor. Bahsettiğimiz Captor E Mark iki A E S A radarı, yaklaşık üç yüz kilometreye varan tespit menziliyle çok sayıda hava hedefini aynı anda takip edip angaje olabiliyor. Bu, özellikle Meteor gibi görüş ötesi çok uzun menzilli hava-hava füzelerinin tam potansiyeliyle kullanılabilmesi için kritik bir yetenek. Hava-yer görevlerinde ise gelişmiş sentetik açıklıklı radar modları sayesinde her türlü hava koşulunda uzak mesafelerden yerdeki küçük ve hareketli hedefleri, mesela tankları veya kritik komuta merkezlerini yüksek hassasiyetle tespit edip imha etme kabiliyeti sunuyor. Bunun yanı sıra gelişmiş elektronik harp E W ve kendini koruma sistemleri, uçağın düşman radarları ve füzeleri tarafından tespit edilmesini zorlaştırırken, düşman hava savunmalarının bastırılması ve imhası, yani S E A D D D görevlerinde etkinliğini artırıyor. Yeni nesil Striker iki kaska monteli nişangah sistemi, pilotun başını çevirdiği yöne silah sistemlerini yönlendirebilmesini sağlayarak durumsal farkındalığı ve reaksiyon hızını en üst düzeye çıkarıyor. Gelişmiş sensör füzyonu ve otomatik sensör yönetimi gibi özelliklerse pilotun üzerindeki iş yükünü azaltarak daha çok taktiksel karar verme süreçlerine odaklanmasına imkan tanıyor. Şimdi bu yetenekler bölgemizdeki mevcut ve potansiyel tehditlerin karmaşıklığı ve gelişmişliği göz önüne alındığında bir lüks değil, operasyonel bir zorunluluktur. Maliyet elbette göz ardı edilemez bir faktör. Ancak bu kabiliyetlerin sağlayacağı stratejik üstünlük, caydırıcılık etkisi ve tabii ki personelimizin güvenliği düşünüldüğünde maliyet analizini sadece alım bedeli üzerinden değil, kazanılacak toplam değer üzerinden yapmak gerekir diye düşünüyorum.
Üzgünüm ama bu argümana tam olarak katılamıyorum. Nedenlerini açıklayayım.
Evet, sıralanan yetenekler gerçekten de mevcut filomuza kıyasla önemli bir sıçrama vaat ediyor. Bunu kabul ediyorum ancak oldukça yükselmiş maliyet ifadesinin altını tekrar çizmek durumundayım. Bu yatırımın sadece alım bedelinden ibaret olmadığını unutmamalıyız. Yani uçakların hizmet ömrü boyunca ortaya çıkacak işletme, bakım, onarım, modernizasyon ve mühimmat maliyetleri de devasa bir yük oluşturacaktır. Bu toplam sahip olma maliyeti, milli savunma bütçemiz üzerinde nasıl bir etki yaratacak? Daha da önemlisi, bu devasa kaynak Kaan projesine aktarılmış olsaydı projenin hangi aşaması ne kadar hızlandırılabilirdi? Belki daha fazla prototip üretilebilirdi, test süreçleri yoğunlaştırılabilirdi veya kritik alt sistemlerin motor, radar, aviyonik yerlileştirilmesi için ek fon sağlanabilirdi. Kaan'ı belki de birkaç yıl daha erken hizmete almak uzun vadede hem tam milli bir çözüm sunmaz mıydı, hem de bu bahsettiğimiz dışa bağımlılık risklerini temelden ortadan kaldırmaz mıydı? Tranche beş için ödenecek yüksek bedelin, Kaan projesinin finansmanını sekteye uğratma veya yavaşlatma riski taşıdığını düşünüyorum ben. Bu yeteneklere ulaşmak için ödenmesi gündemde olan bu yüksek bedel gerçekten de tek ve en akılcı yol mudur? Bu sorunun cevabı netleşmeden maliyetin kabul edilebilir olduğunu söylemek bence oldukça zor.
Bu güçlü bir argüman, fakat şunu da düşündünüz mü acaba? Stratejik konumlanma ve Kaan ile sinerji meselesine gelirsek, Eurofighter alımı, Kaan tam kapasiteli hizmete girene kadar geçecek olan ve belki de on yılı bulabilecek kritik ara dönemde Türk Hava Kuvvetleri'nin muharebe kabiliyetine ve bölgesel caydırıcılığını en üst düzeyde tutmak için stratejik bir köprü vazifesi görecektir. Yani bu sadece bir boşluk doldurma değil, aynı zamanda ileriye dönük bir yatırımdır. Tranche beş ile kazanılacak operasyonel tecrübe, özellikle A E S A radarının etkin kullanımı, karmaşık sensör füzyonu algoritmalarının geliştirilmesi ve yönetimi, açık mimarili aviyonik sistemlerle çalışma, yeni nesil silahların entegrasyonu ve kullanımı gibi konularda paha biçilmez bir birikim sağlayacaktır. Bu birikim doğrudan M M U Kaan projesinin geliştirme ve olgunlaştırma süreçlerine aktarılabilir, projenin teknik risklerini azaltabilir ve takvimini olumlu yönde etkileyebilir. Pilotlarımız ve yer ekibimiz, Kaan uçmaya başladığında benzer teknoloji seviyesindeki sistemlerle zaten derinlemesine bir tecrübe kazanmış olacaklardır. Bu, Kaan'ın operasyonel hale gelme sürecini kısaltacaktır. Ayrıca bu alım, Avrupa savunma sanayi ile daha stratejik ve derin işbirlikleri kurma potansiyeli taşıyor. Bu sadece bir uçak alımı değil, aynı zamanda teknoloji transferi, ortak üretim veya Kaan projesi için alt sistem tedariği gibi konularda yeni kapılar açabilecek stratejik bir ortaklık hamlesi olabilir.
Tek bir tedarikçiye, özellikle geçmişte yaşadığımız sıkıntılar düşünüldüğünde Amerika Birleşik Devletleri'ne olan bağımlılığı azaltmak ve kaynaklarımızı çeşitlendirmek, stratejik esnekliğimizi ve pazarlık gücümüzü arttıracaktır.
Ben konuya farklı bir noktadan yaklaşıyorum. Bu sinerji argümanı kulağa hoş gelse de bu devasa yatırımın Kaan projesini hızlandırmak yerine tam tersine kısıtlı mühendislik, test ve finansman kaynaklarını ikiye bölerek Kaan'ı yavaşlatma riski taşıdığını göz ardı etmemeliyiz. Yani çift kulvarda yüksek maliyetli bir yarışa girmek yerine tüm enerjimizi, tüm odağımızı ve tüm kaynaklarımızı neden doğrudan milli projemiz Kaan'a yönlendirmiyoruz? Kaan'ın başarısı Türkiye'nin savunma sanayindeki bağımsızlığı ve teknolojik sıçraması için hayati öneme sahip. Ayrıca eğer ara çözüm olarak ikinci el, daha eski Tranche, Tranche bir gibi uçaklar alınırsa bu uçakların Kaan için sağlayacağı teknolojik basamak değeri oldukça sınırlı olacaktır. Yani Tranche birin aviyonik mimarisi, radar teknolojisi ve genel yetenekleri hedeflenen beşinci nesil ve ötesi Kaan platformundan çok farklı. Dolayısıyla bu eski uçaklardan elde edilecek tecrübenin Kaan'a ne ölçüde doğrudan aktarılabileceği ciddi bir soru işareti. Bu durum neden odağımızı dağıtıyoruz sorusunu daha da güçlendiriyor bence. Kaan projesine yapılan her yatırım doğrudan milli kabiliyetlerimize yapılan bir yatırımdır. Acaba Eurofighter'a ayrılacak kaynak, Kaan'ın motor geliştirme programını veya yerli ASA radar projesini daha ileri taşıyamaz mıydı? Önceliğimizin ne olduğu konusunda net bir stratejiye ihtiyacımız var gibi görünüyor.
Bağımlılık ve alternatifler konusuna gelirsek, şimdi yıllardır süregelen ve özellikle F otuz beş programından çıkarılmamız ve F on altı modernizasyon kitlerinin tedarikindeki belirsizliklerle somutlaşan tek bir kaynağı, yani A B D'ye olan teknolojik bağımlılığın getirdiği stratejik riskleri hep birlikte tecrübe ettik. Bu durum, tedarik kaynaklarını çeşitlendirmenin sadece bir tercih değil, stratejik bir zorunluluk olduğunu açıkça gösterdi. Eurofighter, Avrupa menşeli, kendini kanıtlamış ve yaygın kullanılan bir platform olarak bu çeşitlendirmeyi sağlıyor. Önemli bir diğer noktada, Eurofighter'ın mevcut NATO komuta kontrol altyapısı ve mühimmat standartlarıyla tam uyumlu olması. Bu, envantere alınması durumunda entegrasyon süreçlerini kolaylaştıracak ve operasyonel uyumu hızlandıracaktır. Mevcut konjonktürde, yani acil olarak dört nokta beş plus plus nesil yeteneklere sahip bir savaş uçağına ihtiyaç duyduğumuz ve F otuz beş gibi diğer üst segment seçeneklerin kapalı olduğu bir ortamda, Eurofighter dışında bu seviyede kabiliyet sunan, tedariki mümkün ve gerçekçi başka bir alternatifin kalmadığı görülüyor.
Bu bir anlamda seçeneklerin daraldığı bir son ayrım noktası gibi duruyor.
Bu iddiayı ikna edici bulmuyorum çünkü A B D'ye olan bağımlılığı azaltma hedefi elbette doğru ve gerekli, ancak bu hedefi gerçekleştirirken bu kez de dört farklı Avrupa ülkesinin oluşturduğu bir konsorsiyuma yeni ve belki de daha karmaşık bir bağımlılık ilişkisi kurma riskini de dikkatlice tartmalıyız. Yani yarın bir gün ihtiyaç duyacağımız kritik bir yedek parça, bir yazılım güncellemesi, bir modernizasyon paketi veya yeni bir mühimmat entegrasyonu için bu dört ülkeden herhangi birinin özellikle politik gerekçelerle, örneğin Almanya'nın potansiyel vetosu gibi kamuoyunda sıkça dile getirilen endişeler var, bir engel çıkarması ihtimali mevcut. Bu, tek bir ülkeye bağımlı olmaktan daha öngörülemez ve yönetilmesi daha zor bir durum yaratabilir. Bu kadar kritik ve yüksek maliyetli bir savunma alımında uçağın tüm gelecekteki gelişim potansiyeli ve operasyonel esnekliği üzerinde tam kontrolün başka bir grubun elinde olması stratejik özelliğimiz açısından ne kadar güvenli? Alternatifler gerçekten tamamen tükendi mi? Mevcut F on altılarımızın Özgür projesi gibi yerli ve milli imkanlarla modernizasyonunu daha da hızlandırmak ve kapsamını genişletmek bir seçenek olamaz mıydı? Veya başka ülkelerle farklı işbirliği modelleri belki Kaan projesine de katkı sağlayacak şekilde daha derinlemesine araştırılamaz mıydı? Bu soruların cevapları netleşmeden Eurofighter'ın tek seçenek olduğunu kabul etmek bana zor geliyor.
Konuyu toparlamak gerekirse, benim penceremden bakıldığında Eurofighter Tranche beş alımı, Türk Hava Kuvvetleri'nin karşı karşıya olduğu acil operasyonel yetenek açığını kapatmak, e, çevremizdeki gelişmiş tehditlere karşı caydırıcılığımızı en üst düzeyde idame ettirmek ve Kaan hizmete girene kadar geçecek sürede teknolojik olarak geride kalmamak adına mevcut şartlar altında en rasyonel ve stratejik açıdan en doğru seçenektir. Sunduğu kanıtlanmış üstün yetenekler, M M U Kaan projesine sağlayabileceği potansiyel teknolojik ivme ve operasyonel deneyim aktarımı bu alımı bir zorunluluk haline getirmektedir. Maliyeti yüksek olsa da bu bedel, elde edilecek stratejik avantajlar, artan savunma kabiliyeti ve kaynak çeşitlendirmesinin getireceği uzun vadeli faydalar karşısında değerlendirilmelidir.
Ben ise özetle şunu ifade etmek isterim. Eurofighter Tranche beşin kağıt üzerinde sunduğu yetenekler etkileyici olmakla birlikte bu alımın beraberinde getireceği oldukça yükselmiş maliyet yükünün milli gözbebeğimiz Kaan projesinin ilerleyişine yapabileceği potansiyel olumsuz etkilerin ve dört ülkelik bir Avrupa konsorsiyumuna kurulacak yeni ve karmaşık dış bağımlılık ilişkisinin çok ciddi stratejik riskler barındırdığını düşünüyorum. Verilecek karar sadece bugünün acil ihtiyaçlarına odaklanmamalı, aynı zamanda Türkiye'nin uzun vadeli savunma vizyonu, milli teknoloji hamlesi hedefleri, Kaan projesinin takvimi ve kısıtlı kaynakların en etkin şekilde yönetimi gibi faktörler göz önünde bulundurularak çok boyutlu ve dikkatli bir analiz sonucunda verilmelidir.
Alternatif yolların ve tüm odağın Kaan projesine verilmesinin potansiyel getirilerinin yeterince değerlendirilip değerlendirilmediği konusu bence hala önemli bir soru işareti olarak ortada durmaktadır.
Evet, gördüğümüz gibi her iki taraf da Türk Hava Kuvvetleri'nin modernizasyon ihtiyacının ve bu ihtiyacın aciliyetinin farkında. Ancak bu ihtiyacın giderilmesi için izlenecek en doğru yol, özellikle Eurofighter Tranche beş alımının gerekliliği, maliyeti, riskleri ve Kaan projesiyle ilişkisi konusunda belirgin görüş ayrılıkları mevcut. Bu da konunun ne kadar karmaşık ve çok katmanlı olduğunu gösteriyor. Her kararın kendi içinde önemli fırsatlar ve aynı zamanda ciddi riskler barındırdığı aşikar.
Dinleyicilerimiz için özetlemek gerekirse, Eurofighter alımı Türkiye için bir tarafta acil bir yetenek kazanımı, dört nokta beş plus plus nesil teknolojiye erişim ve potansiyel olarak Kaan projesi için bir teknolojik basamak olma fırsatı sunuyor. Diğer tarafta ise yüksek bir finansal yük, milli projemiz Kaan'ın ilerleyişine olası olumsuz etki ve yeni bir dışa bağımlılık ilişkisi gibi önemli stratejik riskleri beraberinde getiriyor. Bu kararın Türkiye'nin önümüzdeki on yıllarını şekillendirecek savunma stratejisi, teknolojik bağımsızlık hedefleri ve kaynak yönetimi açısından kritik bir dönüm noktası olacağı şüphesiz.
Tüm bu tartışmalar aslında bir gerçeği tekrar vurguluyor. Savunma sanayinde milli projelerin, özellikle de Milli Muharip Uçak, Kaan gibi stratejik platformların geliştirilmesi ve başarıya ulaştırılması, ülkemizin uzun vadeli güvenliği ve teknolojik bağımsızlığı için hayati önem taşıyor. Olası bir Eurofighter alımı belki Kaan projesi için bir tecrübe birikimi ve altyapı geliştirme fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ancak nihai hedefimiz daima milli yeteneklerimizi en üst düzeye çıkarmak, dışa bağımlılığı asgariye indirmek ve Kaan gibi projelerle kendi göbeğimizi kendimiz kesmek olmalıdır. Kaan, bu büyük hedefe ulaşma yolundaki en önemli kilometre taşımızdır.
Peki, bu karmaşık denklemde siz değerli dinleyicilerimiz ne düşünüyorsunuz? Sizce Türkiye'nin Eurofighter Tranche beş alımı mevcut konjonktürde stratejik bir zorunluluk mu? Yoksa tüm kaynakları ve odağı Milli Muharip Uçak Kaan projesine yönlendirmek daha doğru bir yol mu olurdu? Bu konudaki görüşlerinizi YouTube yorumlar bölümünde bizimle paylaşın lütfen.
Bu derinlemesine analiz için teşekkür ederiz. Havacılıkla ilgili daha fazla bilgi ve nitelikli sohbetler için
Vasıf Yüceliş'in havacılık bilgi ve deneyimlerini paylaştığı YouTube'da Uçmak İstiyorum kanalını ve Spotify'da Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetleri yayınını takip etmenizi içtenlikle tavsiye ederiz. Ayrıca bu bölümü beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşarak bize destek olmayı, yani hype'lamayı ve kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz.
Bir sonraki bölümde farklı bir konu ve yeni bir bakış açısıyla tekrar karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.